Merhaba arkadaşlar, ben Nevruz Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Güncel enerjisi ne? Ayrılık gözüküyor mu? Olası gelecek ne olabilir tarzındaki sorularınız için oluşturmuş olduğum iki farklı deste var. Birinci deste pembe destesi, ikinci deste de altın deste. Altın renkli deste. Zamansız niyeti dili için istediğiniz vakit dinleyip rezon olup dinleyebilirsiniz. Ayrıca benden kişisel tarot danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. İyi seyirler. Evet, pembe desteği seçenler için şöyle bir yoruma bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin geçmiş yaşamını baz aldığını düşünebiliriz. Kendisi geçmişte yaşayan bir insan olduğu için sürekli kendisini diken üstünde hissediyor. Geçmişte yapmış olduğu hatalar bugününü yaşamasına engel oluyor. Sürekli geçmişinizi dile getiriyor. Sürekli sizin geçmişinize takılıyor veya siz onun geçmişine takılıyor olarak gözüküyorsunuz. Bulunduğunuz durumdan ötürü kendisi zorluk çıkartıyor. Bu durum sizi üzüyor ve sizi üzdüğünün farkında olduğunu söylüyor. Ayrı düşündüğünüz zaman diliminde size özlem enerjisiyle, sevgiyle gelmek istiyor. Lakin kafasını karıştıran bir takım durumları var. Bu durumlar kendi egosundan dolayı kafa karışıklığı yaşıyor olabilir. Çünkü zor bir karakter olduğu gözüküyor kartlara göre. Olumsuz durumlardan ötürü kendisini kötü hissediyor da olabilir. Yani şu şekilde diyebilirim. Çevresinde yaşadığı olumsuz durumlar, çevresel etmenlerden ötürü, yani negatif enerjilerden ötürü etkilenebiliyor. Ne kadar hayır ben etkilenmem, insanların duygu ve düşüncesi altıyla hareket etmem dese de vücudu buna bir tepki gösteriyor diyebiliriz. Ondan sonra geçmişte yaşadığını söylemiştik. Sizi nasıl görüyor? Sizi böyle saf, temiz, iyi niyetli, değerli, akıllı, lakin kindar bir insan olarak görüyor. Hani kin güdüyormuşsunuz. Bu yüzden de bu kişiye karşı kin beslemeniz veya intikam ateşiyle hareket etmeniz o kişiyi üzüyor. Size sırtını dönmüş gibi gözüküyor. Yani bir küslük var sanki aranızda. Sırtını dönmüş ve bir geçmişte yaşadığınız sürtüşmeden dolayı, kavgadan dolayı bir aranıza soğukluk girmiş olabilir.
Sizi sevdiğini söylüyor ama çok fazla düşündüğü için olumsuz enerjilerde kaybolduğunu da söylüyor. Sizinle dengeyi bulmayı çok seviyor. Yani açıkçası dengeli bir ilişki sürdürmek, uyumlu olmak ve kavga etmemeyi çok istiyor. Ama görün görün ki ilişkide söz sahibi olmak istediği için, sürekli baskın olmak istediği için sizin değerinizi pek anlamıyor olarak gözüküyor. Yani çünkü egosuyla, kibriyle veya gururuyla hareket ettiğinde bir sürtüşme yaşıyormuşsunuz, kavga ediyormuşsunuz ve bu yüzden de sıkıntı meydana geliyor. Siz daha çok böyle olaylara hani denge kurulsun diye uyumu yakalayabilmek için ufak tefek sorunları büyütmemeye çalışıyorsunuz. Mantığınızla hareket etmek istiyorsunuz. Lakin bu kişi egosuyla hareket ettiğinde size meydan okuyabiliyor veya sizi rakibi olarak görebiliyor ve bu yüzden de zorluk çıkabiliyor. Yani bir bitiş enerjisi içerisine girmişsiniz ama bu bitişlik ilişkinin bitimine doğru değil. Yani şeye doğru, hani yapılan hatalardan ötürü duyulan pişmanlığın baş göstermesiyle alakalı bir durum. Yani ölüm kartıyla da ilişkiniz ölü gibi görünse de, yani bir ayrılık gibi gözükse de, bir bitiş bayrağına çekmiş olsanız da bir şey bitti demekle bitmiyor maalesef. Demek istediğim şey şu: rüyasına giriyorsunuz, kendisini kötü hissediyormuş, vicdan azabı güdüyor. Neyin vicdan azabı derseniz, geçmişte yapmış olduğu hatalardan dolayı üzüntü duyduğunu ifade eden kart gelmiş. Etrafındaki insanlara karşı kendi dengesini bulamadığı için, kısacası dengesizce davrandığı için sürekli diken üstünde hissediyor ve bu yüzden etrafındaki insanlara karşı bir savunma mekanizması geliştirmiş. Bu savunma mekanizmasından ötürü nasıl yaklaşım sergiliyor? Dikkatli bir yaklaşım sergiliyor. Yani size karşı dikkatli yaklaşıyor, etrafındaki her insana karşı potansiyel düşman gözüyle baktığında karamsar enerjiye yenik düşüyor. Yani bir kişi bu kişinin karamsar enerjisini pozitif enerjiye çevirmesi gerekiyor. Şimdi enerji dediğimiz şey yok olmaz. Enerji korunumu yasası vardır. Bu doğada, çevrede, evrende fizik kurallarına göre baktığımızda da enerji yok olmaz, enerji dönüşür. Sevgi enerjisi nefret enerjisine dönüşür. Yani kısacası burada birbirinize sürtüştüğünüz için bu aranızdaki sevgi bağlarını yok etmemiş, sadece sevgi enerjinizi kavgadan ötürü veya anlaşmamazlıktan dolayı, fikir ayrılıklığından dolayı nefrete dönüştürebiliyor veya intikam duygusuna dönüştürebiliyor.
Yani enerjileri dönüştürmek yine sizin elinizde. Size olan sevgisi hala var. Birbirinizden uzak kaldığınızda özlem duygusuyla hareket ettiğinde bu kavgaya bir son vermek istiyor. Ve bu sefer de zihin karışıklığı meydana geliyor. Bu zihin karışıklığı da hem kendi içinde yaşatmış olduğu egosuyla savaşını gösteriyor. Hem de bu kararsızlığa neden olan şeyi tespit etmeye çalışıyor. Yani neden hareket edemiyorum ben? Çok düşündüğüm için mi? Yoksa egolu davrandığım için mi? Bir kendisini sorguya çekiyor. Bakın burada iki arada bir derede kalan, ikilemde kalan ve tereddüt eden bir kişi var. Evet, sevgisiyle size gelmek istiyor çünkü çok özlemiş ve yaşadığınız durumdan ötürü hani egosundan dolayı böyle bir zıtlık yaşıyor ya, işte ilişkinin patronu benim diyor ya, denge sağlanmıyor ya, bu yüzden bir huzursuzluk çıkıp kavga çıkıyor ya, bundan dolayı üzüldüğünü ifade etmek istiyor. Siz de demişsiniz ki hani sürekli aynı şeyi yaşıyoruz. Bir değişim enerjisine girmen gerekiyor. Ben de sen de birbirimizi değiştirmemiz gerekiyor. Belli başlı konularda. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Para kraliçesi gibi hareket ediyorsunuz. Yani mantığınızı ele alıp orta yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü kart diyor ki dengede olun diyor. Eğer dengede olmazsanız birbirinize karşı kılıç çeker, birbirinizin canını okursunuz demek istiyor. Kısacası bu kişi hani sizi üzdüğünü düşünüyor ve sizin de onu üzdüğünüzü düşünüyor. O yüzden bir diken üstünde gibi hissediyor kendisini. Yani tek suçlu kendisini görmüyor. Yani sizi de suçlu görüyor. Sizin hal ve hareketlerinizi de anlam veremediği için, kendisini tehlikede hissettiği için bir savunma mekanizması geliştirmiş diyebiliriz. Sizi seviyor mu? Evet, seviyor cevabı aldık tarot kartına göre. Ana problem ne? Ana problem iletişim eksikliği. Birbirinize güzel bir şekilde kendinizi ifade edemiyorsunuz. Karşınızdaki bir farklı bir cinsten bir insan olabilir. Yani ne bileyim, şu an beni dinleyen erkekse kadın beyni farklı çalışıyor. İşte beni dinleyen kadınsa erkek beyni farklı çalışıyor. Yani iki farklı beyin yapısına göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani iletişim sadece konuşmakla iletişim kurulduğu anlamına gelmez. Yani birbirinizin anlayabileceği şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Yani affedersiniz, karşınızdaki kişi aptalsa aptalla konuşur gibi konuşmanız gerekiyor. Yani bu hakaret olarak algılanmasın.
Kısacası hani birbirinizin seviyesine göre hareket etmeniz gerekiyor ama birbirinizin seviyesine göre hareket ederken de birbirinizi aşağılamamanız gerekiyor ki denge sağlansın. Çünkü zıt karakterlere sahipsiniz. Sizin için önemli olan bir şey onun için basit ve sıradan olabilir. Onun için önemli olan bir şey sizin için basit veya saçma gelebilir, olabilir. Bu yüzden de birbirinize karşı anlayış göstermeniz gerekiyor diyor. Eğer bu şekilde birlikte yaşam sürdürmek istiyorsanız. Evet, yani kısacası kartlar diyor ki savaşmayın, dengede olun. Denge nasıl sağlanır? Size bir şey veriyorsa siz de ondan bir şey alın. Sürekli siz verirseniz siz borçlu çıkarsınız. Yani enerji olarak siz borçlu çıkarsınız ve tükenmiş olursunuz. Bir şey alıyorsanız bir şey verin. Bir şey veriyorsanız bir şey alın. Sistemiyle hareket edin. Arıyorsa arayın, aramıyorsa aramayın tarzında. Neyse. Şimdi sizi nasıl görüyor? Dedik sevecen, tatlı, iyi niyetli ve enerjik görüyor. Zaman zaman çok fazla bu kişiyi kontrolü altına alıyormuşsunuz. Yani sıkıyormuşsunuz. Kontrol altına alıyorsunuz ve dengeyi burada kaybediyorsunuz. Karşınızdaki insan da size de hükmetmek istiyor. Burada bu kişi sizi yönetmeye çalışmaması lazım. Çünkü ilişki dediğimiz şey efendi köle ilişkisi olamaz. İlişkide ancak iki kişi alma verme dengesini kurmasıyla dengeyi sağlayabilir. Yani erkek olsun kadın olsun kimse ilişkinin patronu olamaz. Herkes birbirine hesap vermek zorunda belli başlı konularda. Çünkü denge bu şekilde sağlanır. Evet. Yani ben erkeğim, benim sözümü dinleyeceksin, ben kadınım, benim sözümü dinleyeceksin diye bir şey yok. Bu kişi kararsız bir enerjide. Bir an önce kafasını toparlaması gerekiyor. Çünkü fırsatları kaçırıyormuş. Sizi de aslında uyumlu bir karakter olarak görüyor. Sadece fazla her şeyi kontrol altına almaya çalıştığınız için bunaldığını söylemek istiyor. Kendisi sizin kadar pozitif olamıyor. Daha çok karamsar yaklaşıyor olaylara. İş stresidir, yaşam hayatının zorluklarıdır. Siz kolaylıkla bununla baş ederken bu kişi bununla baş etmekte zorlanıyor olabilir. Çünkü bakış açınız farklı olabiliyor. Bu yüzden de kısacası kartların vermiş olduğu enerji dengede olmanız gerektiği söylüyor. Eğer dengede olursanız birbirinizin değerini anlarsınız. İki farklı beyne sahip olduğunuzu lütfen unutmayın. Herkes aynı olaya aynı bakamaz.
Herkes aynı olaydan aynı etkilenmez. Bunu baz almanız gerekiyormuş diyor. Yani olaylara bakış açınızı biraz daha geliştirmeniz gerekiyor. Ufkunuzu açmanız gerekiyor. Farkındalığınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bazen diyorsunuz ya Nevruz Hanım ne yapmamız gerekiyor? Kısacası karşınızdaki insan sinirli ise onun sinirinin geçmesini beklemeniz gerekiyor. Siz sinirliyseniz karşınızdaki insanın sizin sakinleşmesini beklemesi gerekiyor. İki tane sinirli insan birbirini yer. Yani iki tane ateşli olan insan ne olur? Birbirinin ateşini yükseltir. Yani birisi ateşse diğeri su olmak zorunda. Ateş suyu söndürür sonuçta, değil mi? Yani birbirinizi nötrlemeniz gerekiyor. Birbirinizi ancak bu şekilde dengede kurabilirsiniz. Yani şimdi özlem duygusuyla hareket edip özür dilemek isteyecek eğer sizin kalbinizi kırdıysa, ki burada kalbinizi kırmış gibi gözüküyor. Lakin şunu da demek isterim. Tek taraflı olarak düşünmeyin. Sizin onu, yani ne diyorlar? O beni üzdü demek yerine ben de onu üzmüş olabilirim deyip kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Hal ve hareketlerinizi sorgulamanız gerekiyor. Ben de onun üstüne çok gittim, ben de onu çok sıktım, ben de onu bunalttım, onu anlamadım. Kendinizi eleştirebilirsiniz. Çünkü eleştirirseniz, öz eleştiri yaparsanız karşınızdaki kişiyi daha iyi anlamış olacaksınız. Ayrılık durumu varsa ne zaman bir geliş enerjisi içerisinde olacak bu kişi? Daha çok altılı zaman dilimi söyleyebilirim. 6 gün, 6 hafta, 6 ay sonra, 6 gün, 6 hafta, 6 ay içerisinde söyleyebiliriz. 5 rakamı da var, 2 rakamı da var. En erken 2 vakit, en geç 6 vakit olarak algıladım. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet sevgili 2 numaralı desteği, yani altın destesini seçenler, klasik Rider Waite tarot destesini seçenler. Öncelikle aklınızdaki kişi zorlu bir süreçten geçiyor. Bu zorlu süreçler ne olabilir peki diye soracak olursak, mahkeme kartı gelmiş. Yani kendisini sorguya çektiği bir dönemde Bu sorguya çektiği dönemde neler olabilir? Bulunduğu ortamda kendisini huzursuz hissetmemiş olabilir. Bakın burada bulunduğu ortamı terk etmek isteyen bir insan var. Siz de öfke duymuşsunuz. Demişsiniz ki sorunlardan kaçarak sorunlarını çözemezsin. Elbet herkesin bir sorunları var. Bu sorunları çözmek istiyorsan eğer demişsiniz, bunlarla yüzleşmek zorundasınız demişsiniz karşı tarafa. Bu kişi sorunlardan o kadar bunalmış, sıkıntılardan o kadar bunalmış, kendisini çok bunalımda hissetmiş ki bulunduğu ortamı terk etme ihtiyacı gütmüş. Mahkemesi olabilir, davalık bir problemi olabilir, evli olup boşanmış olabilir veya boşanmanın eşiğinde olabilir veya herhangi bir konuda mahkemesi olabilir. Mahkeme kartı aslında bir şeylerin farkında olduğunu da söylemeye çalışıyor. Yani bir şekilde hem kendisini cezalandırıyor hem de bir konuda herkesten kendisini uzak tutarak kendisini de ödüllendirmeye çalışıyor diyebiliriz. Hani biraz kafa dinleyeyim, biraz geri çekileyim, bütün sıkıntılardan bunaldım, dertlerimden sıkıldım, bunaldım havasına girip bir uzaklaşma enerjisinde olabilir. Bakın bu kişi de kendi hayatındaki olaylar karşısında dengeyi bulamadığını söylüyor. Yani diyor ki benim bir dengemi bulmam lazım. Evet, zaman zaman dengesiz olduğumu söylüyorsun ama diyor beni dengesizlik yapan, beni dengesiz olmama neden olan durumlarım var diyor. Bir diyor finansal sıkıntılarım var. Bak görüyor musun? Parayı dengede tutmaya çalışıyor. Mahkemelik durumum var. Yani borcum olabilir. Kısacası bu kişinin bankaya ve etrafındaki herhangi bir kişiye borcu olabilir. Maddi sıkıntısı dehşet bir şekilde var. Para sıkıntısı çekiyor kısacası. Para sıkıntısı çeken erkek veya kadın olursa olsun fark etmez. Kendisini güçsüz hisseder veya özgüvenli hissedemeyebilir. Şimdi sizi nasıl görüyor? Sizi böyle kılıç kraliçesi gibi görüyor. Cinsiyete takılmayın. Kraliçe dediğime bakmayın yani. Kılıç kralı, kılıç kraliçesi fark etmez. Sizi o şekilde görüyor. Yani her şeyi hesaplayan, dik başlı, işte gerçekçi olaylara gerçekçi yaklaşan, hesabını kitabını yapıp ona göre hareket edebilen bir kişi olarak görüyor. Siz hesabınızı, kitabınızı, her şeyinizi yapıyorsunuz. Karşı tarafta gelişi güzel bir yaşam sürdüğünde tabii ki sorunlar patlak veriyor. Ve siz de bu durumdan dolayı ilişki olumsuz durumlarını yansıttığı için sinirlenmiş olarak gözüküyorsunuz. Hani diyorsunuz ki bir tek problem sende yok. Bir tek problem sen yaşamıyorsun. Herkesin hayatı inişli çıkışlı. Yani sürekli karşınızdaki insanın kendi maddi sıkıntılarını ya da ne bileyim içindeki huzursuzluğu, bunalımı bahane edip ilişkiyi ihmal etmesi veya ilişkiye gereken önemi, ilgiyi göstermemesi sizi sinirlendirmiş gözüküyor. Bu tarot destesine göre öyle yorumladım. Evet, yine partnerinizi ikilemde bırakan durumları var. Sizi kaybetmek istemiyor çünkü ona destek olduğunuzun farkında. Ama siz sanki bu kişiden umudu kesmiş gibi gözüküyorsunuz. Aranızdaki sevgi bağları sizin elinizde olmayan sebeplerden ötürü bir yıpranmış gibi. Yani sizin elinizde olmayan sebepler ne olabilir? İşte maddi durumun iyi olmaması, psikolojinin iyi olmaması, iç bulanım yaşamak, iç çatışma yaşamak, bunlar sizin elinizde olmayan şeyler olabilir. Çünkü herkesin vücut yapısı, düşünce şekli, olaylara tepki verme şekli farklıdır. Herkesin kapasitesi de farklıdır. Yani sizi üzen bir şey karşı tarafı hiç üzmeyebilir veya karşı tarafı üzen bir şey sizi hiç üzmeyebilir. Olaylara bakış açınız tamamen farklı diyebiliriz. Siz bu kişiye çok sinirlenmiş gözüküyorsunuz. Aklınızdaki kişi de size aşık olduğunu söylüyor ama oturduğu yerden seven bir kişi olduğunu söylüyor. Yani evet ben sana aşığım, seni çok seviyorum, seni benimsiyorum, seni kaybetmek istemiyorum. Ama siz diyorsunuz geçin bunları, geç. Yani geç bunları. Bana bir icraat göster. Bana sevdiğini söyleme. Sevgini bana hissettir diyorsunuz. O kafada ilerliyorsunuz. Ondan sonra sakinleştiğinizde, adım atmaya çalıştığınızda bu sefer bu kişinin kaçtığını, daha doğrusu kendi içine çekildiğini, yalnız kaldığını görünce fıttırıyorsunuz. Yani deliye dönüyorsunuz. Hani bir partnerinizde bir sessizlik enerjisi var. Kendi sıkıntılarından dolayı, kendi sorunlarından dolayı kendi içine çekildiğini görünce siz çıldırıyorsunuz. Çünkü siz genelde denge kartıyla bir şekilde olaylara karşı tepkinizi göstererek aslında çözüm arayışına giriyorsunuz. Hani bir dengeyi sağlamak için, uyumlu olmak için bayağı bir çabalıyorlar gözüküyorsunuz. Ama karşı taraf ne yapıyor? İşte uzak mesafesi ilişki sürdürüyor, uzak mesafe ilişkisi sürdürüyor olarak gözüküyorsunuz buradan. Hani bir mesafeniz var, bir soğukluğunuz var, arada bir mesafe var, bir uzaklaşma enerjisi var. Hani diyorsunuz ki gel buraya, dengeyi kuralım. O diyor ki sıkıntım var, sorunlarım var, seninle uğraşmam, pat, kaçıyor. İşte bir ağacın dibine oturuyor ve diyor ki işte borcum var, nasıl ödeyeceğim, Bu var, şu var, sorunlarım var, boşanmam var, şu var falan. Bu arada boşanma olayı veya evli olma durumu herkes için olmayabilir. Bütüne göre yorumluyoruz. Kendinize uygun olanları lütfen alınız. Zira ben sizi tanımıyorum yani. Şimdi hayatındaki dengeyi kurmaya çalışıyor ama hayatındaki en büyük dengesizliği kendisine yapmış. Neden? Çünkü parası olduğunda hesabını kitabını yapmamış, parayı çarçur etmiş. İşte eğlencesine ya da yani ayağını yorgana göre uzatmamış. Yani parasını çarçur etmiş ve bu yüzden de gösteriş yapmış. Sonra maddi sıkıntı yaşayıp borçlanmış olarak gözüküyor. Yani alma verme dengesini bozmuş. Alma verme dengesini bozunca da sizin dengesini bozmuş. Sizin dengenizi bozunca da siz kılıcı çekmişsiniz. İşte ağzınıza geleni söylemişsiniz. Öyle bir senaryo var. Öyle algıladım. Ondan sonra kendisi size bu durumu yaşattığı için vicdan azabı çekiyor. Suçluluk duygusu içerisinde üzülüyor. Peki bu kişi suçlu olduğunu veya vicdan azabı çektiğini size yansıtır mı? Yansıtmaz. Ama çünkü biz iç dünyaya bakıyoruz. Yani dışarı yansıtılan duyguya bakmıyoruz. İç dünyasında bir suçluluk duygusu, bir eziklik, bir pişmanlık, bir üzüntü var. Ama dışarıya yansıtılan durum bir sessizlik enerjisinde. Yani sessiz bir enerjide olduğu için siz bu kişinin üzgün mü, pişman mı, ağlıyor mu, zırlıyor mu, bunu bilemiyorsunuz. Yani dışarıdan bu kişinin nasıl hissettiğini tam olarak kestiremiyorsunuz. Ama iç dünyasına baktığımızda kılıçlar peş, peş peşe gelmiş. Siz öfkenizi güzel bir şekilde kusarken bu kişi iç dünyasında geceleyin kafasını yastığa koyduğunda pişmanlık enerjisi içerisinde acı çekiyormuş. Acı çektiğini gösteriyor mu dersiniz sosyal medyada? Hayır. Çünkü amaç güçlü görünmeye çalışmak. O yüzden güçlü görünmeye çalışırken ne yapmaya çalışıyor? En iyisi sessiz kalmak diyor. Çünkü bu kişinin sizin ona karşı neden sinirlendiğinizi bile anlamış değil. Neden sinirleniyorsunuz? O sizi sadece delirmiş olarak görüyor. Hani delirdiniz diyor. Delirmişsin sen diyor. İşte çok sinirlisin, işte konuşulmuyor, seninle konuşulmuyor, benden uzak dur tarzında bir triplere giriyor olarak algıladım. Yani kısacası siz öfkenizi kusarken bu kişi sizin neden öfkelendiğinizi sorgulamak yerine, anlamak yerine sizin deli olduğunuzu söylüyor veya sizin çok sinirli olduğunuzu söylüyor. Bundan dolayı siz daha çok sinirleniyorsunuz. Anladım sizi ben. Burada bu kişiye karşı yine alttan almak isteyip adım atmaya çalışmışsınız. Bu kişi şu an diyor senin adımını görebilecek potansiyele, duruma, algıya sahip değilim. Ben önümdeki kupalara bakıyorum. Kafamda bir ton sorularım var. İşte para sıkıntım var, mahkemem var, huzursuzum, dengem bozuk, moralim bozuk, kafam bozuk.
Zaten diyor beni bırakırsan diyor ben dengemi komple kaybederim. Kendimi sakat gibi hissederim. Yani sensiz kendimi çok eksik gibi hissederim. Yani yokluğunu hissederim. Ama bunu sana ifade eder miyim? İşte senin için sensiz geberiyorum, ölüyorum, işte sensiz hayat çok zor oluyor der miyim? Demem. Neden? Çünkü ego var. Zaten insanların %99'u yaşadığı durumu içine atıyor ve karşı tarafa iletmiyor. Yani bir iletişim güzel sağlanmıyor. İşte kadın, genelde kadın cinsiyetçi yaklaşmak istemiyorum. Kadınlar genelde ne yapıyor? Sinirlendiğinde sinirini kusuyor. Erkekler ise sinirlendiğinde içine atıp sessizleşip uzaklaşmayı tercih ediyor. Yani iki cinsiyetin olaylar karşısında göstermiş olduğu tepkileri gördüğünüz gibi farklı olabiliyor. Şimdi burada aklınızdaki kişi uzaklaşma enerjisinde. Sebebi ne dedik? Sıkıntılı durumlar, kendisini bunalımda hissetme, işte kendisi dışında kimseye güvenememe, güven problemi yaşaması vesaire vesaire. Hani aşırı düşünerek her problemi üst üste düşünüyor. Parça parça sorunlarını çözmüyor. Her türlü problemi komple düşününce kafa error veriyor. O yüzden denge bozuluyor. Siz daha çok böyle sakinleşebilirsiniz. Çünkü burada sinirlenmiş gözüküyorsunuz. Sizin sakinleşme ihtiyacınız var. Çünkü o sizin baktığınız gibi olaylara bakmıyor. O sizi şu an çok sinirli, konuşulması zor bir insan olarak görüyor. Ve bu yüzden de sizin daha ılıman olmanız gerekiyor ve daha böyle sakin olmanız gerekiyor ki karşınızdaki kişiyle rahat bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Çünkü pimi çekilmiş bir bomba gibi patlamaya hazır bir insanla kimse konuşmak istemez. Yani konuşmaktan da korkar, çekinir. Sebepsiz yere böyle olmadığınızı anlıyorum ama olay herkesin baktığı gibi değil. Yani karşınızdaki kişi sizin neden sinirli olduğunuzu kestirebilecek algıda, potansiyelde değil şu an. Kararsız enerjide sizi seviyor, sizi kaybetmek istemiyor ama oturduğu yerden de sizi kaybetmek için de bir şey de yapmıyor. O yüzden acı çekiyor, rüyasına giriyorsunuz. Uzaklaşma enerjisinde olduğu için size karşı ne zaman dönüş sağlayabilir? Bakalım. Nedense geç algıladım. 9 vakit demek istiyorum. 9 gün ve 9 hafta içerisinde aranızda bir iletişim gerçekleşebilir eğer ayrıysanız, uzaktaysanız ki kartlara göre uzak mesafe ilişkisi sürdürüyorsunuz. Sizi sevdiğini söylüyor. Siz kendisini eksik hissediyor. Parayı çarçur ettiği için maddi sıkıntılar yaşıyor.
Sizin kadar olaylara ciddi yaklaşmadığı için zaten bir ayağı çukurda gibi gözüküyor. Kısacası siz sorumluluk sahibiyken karşı taraf sorumsuz. Yani size göre sorumsuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.